Neden yapıyor? Editörümüzü söyleyeyim şimdi.
Sen evde mi rahat ediyorsun ya?
Halk İlişkiler Müdürümüz, şu şeyimize bir bakar mısın?
He?
Ne diyorsun?
Halk İlişkiler Müdürümüz. <laughs> Bir bakar mısın? Olmuş mu? Olmamış. Bir daha çekeyim. <laughs>
Güzel olmuş, güzel.
Dalga geçmeden. <laughs>
Vallahi güzel olmuş. Doğal.
Ben tamam tamam.
Ay kahvemdeki göze bak. Bak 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 patlayana bak.
Sen kahveler kızısın.
Kahveler, yıldız tabi kahveler, inleyen nameler.
Ya iPhone 13 Pro Max. Bu yılışık nasıl korkuyor?
Dün aşağıda.
Yılışık değil, sen ona atmaca gibi atlarsan hayvana korkar tabii.
Bu avcı bir hayvan.
Seviyor gibi gelmiyor ki değil mi?
Allah Allah.
Böyle sanki ne yapıyorsun burada der gibi gitti hayvanın üstüne.
Hayvana bir sevgini göster önce ya.
Duruyorum işte.
Böyle mi gösteriyor?
Lan pat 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 vuruyor mu?
Serkan bütün bacaklarım kıl oldu.
Yok yok. Şu olmaz. Gaza getirmedim.
Burada yatıyordu o. Burada yatıyordu. Bacaklarını kimse yalamayacak, önemli. Burada yatıyordu. Ben de yanına geldim. Kalktı kendi geldi yattı, biliyor musun?
Ay yerim ben onu be.
Bak kaynanan seni seviyor.
Giderim.
Ya ben de ne? Bu mu?
Erik. Erikler bak sapsarı oldu.
İnkar ediyor mu? Hala o mu? O mu?
Erikler sarardı.
Bu mu?
Bunlar olacak. Bakayım böyle yenen bir erik. Tam yemelik olmuş.
Bak dokuz bu. Mehmet Bey, lütfen var bak. Bugün de bile beni açtırıyor.
Allah Allah.
En nefret ettiğim şey ne biliyor musun?
Otlar yerlerde dökülmüşler.
Hayır yok. Birileri para veriyor.
Dün süpürdüm.
Hiç bilmiyorum diyorsun ya.
Bugün
Vallahi ondan nefret ediyorum. O yüzden o tarz arabaları hiç sevmiyorum. Ama abi Ferrari nasıl araba ya.
yerler tut.
Bak Lamborghini'yi sevmiyorum biliyor musun? Lamborghini'nin ben sana bak şimdi sana göstereceğim. Geçen hatta iddialaştık bununla ilgili arkadaşlarla konuşuyoruz.
Şimdi
Moruk mesela işte 85 model, 90 model falan böyle.
bak semizotları toplayacağım onları bugün körpe körpe.
Lamborghini
Çok güzeller. Şurada biber fidesi olmuş bak. Biber ekmiştim tohumunu. Bu da oluşmuş. Bunun dibinde de onları toplayacağım. Bak semizotları. Çıtır çıtır valla. Çok güzel. Burada roka tere. Yeni ektim oluyorlar. Yeni ektim. Kara lahanalar arada çıkmış temizlediğim yerde. Tohumları döküldüğü zaman kendiliğinden böyle çıkıyor. Bu da tohum hali. Ovalayınca içinden boncuk boncuk tohumlar çıkıyor. Bak eriklere yerlerde. Bunları toplayacağım. Bak eriklere. Bak şuralarda. Bak bak bak. Bakın bir kere. Her yer erik. Bunları topluyorum, yıkıyorum. Komposta yapıyorum. Ayak değmeyen bir yer. Bak bu çiçek. Çok güzel sarkan bir çiçek. Adını bilmiyorum ama. İyi bak burada pazılar var. Kendi kendine bitmiş. Tohumları dökülmüş herhalde. Pazılar. Bu da tere roka var burada bak. Karışık semizotu. Pazı, roka, tere. Bak burada olmuşlar. Bak büyüyorlar. O demin yerdekiler biraz daha olması lazım. Öyle işte arkadaşlar. Bahçemiz bu. Bu da yer elması. Yer elması. Burada da bizim ocağımız var. Burada kızartma falan yapıyoruz. Bunu da ben yapmıştım buraya. Sobanın üstü vardı.
Sobanın üstünü buraya oturttum. Kenarlarında böyle taşlarla yaptım. Buraya bir ocak yaptım.
Abi prens oldu.
Kızartmaları falan burada yapıyoruz. Ne yapalım? Tüp pahalı. Tüp pahalı arkadaşlar. Tüp 400 lira. Ha, bak burada da çıkıyor. Burada da tohum ektim. Karalahana tohumu. Bunlar da bak küçük küçük çıkıyorlar.
Benim hayalim olduğu için
Güneşi gören çıkıyor.
benim hayalim. Abi prens.
Bu kadar.
Hayır.
Bu kadar arkadaşlar.
Abi, ay dayı. Diyeceğim, benim hayalim olduğu için ben
Da Nisra'nın sesi. Cır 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 cır.
Ben de yardım ediyorum ama bak.
Yağmur gelmesin diye böyle bir
yardım etme, ben
Abi büyük prenses.
perde koyduk oraya.
Hayır.
Dün gece yağmur yağmış.
Abim prens, Şükrü dayım hizmetçi, babam prens.
Burada da masamız var.
Tamam işte o var ya yaşlı hizmetçi kadınlar oluyor ya, Şükrü de o.
Balkona güneş gelince buraya oturuyoruz. Burası serin oluyor.
5 dakikada yaz.
Ablan çirkin prenses.
Hayır.
Abin evet.
Ya ben söyleyeceğim.
<laughs> Ya boş ver otur ya.
Nisra.
Oğlum şarkı açsana bana.
He.
Hani
<laughs> He.
Sinek. Böyle yap bakayım. Ne yapıyor?
Nisra.
Dur. Oha.
Sinekle konuşan kız. Ne dedi sinek?
Abi.
Sinek bir şey demedi. Böyle yap dedim, böyle yaptı.
Ha. Kanadını mı çırptı?
Ne diyeyim oğlum? En deli hasret amına koyayım.
Yok. Böyle böyle yaptı elleriyle.
Ne güzel yağmur.
Ha.
Annem yabancı kedi geldi.
Hani?
Ben sana demiyorum.
Bu bebeğini görünce.
Gelir kediler.
Ha?
Kediler gelir, sokak burası.
<laughs>
Nerede? Bırak ayağımı.
Allah'tan kimse istemiyor da boş ver.
Bu da benim telefonum.
Buna mı vardı kardeşim?
Bu da benim telefonum.
Kızcağım kahvaltı hazırlıyor.
Değil mi? Sana değil mi?
O da senin telefonun mu?
Evet.
Değil mi?
İyi güzel. Sen de çekim yap.
Nisra.
Bak bakayım.
Ceza var ya.
Toplayın yeter.
Ver birer tane bize
Birbirimizi çekelim hadi.
Anneanne bir şey diyeceğim.
Kahvaltı hazırlama.
Söyle bakayım.
Nesquik yok be.
Arkadaşım diyor ki sana.
Ne diyor?
Ama Nesquik çocukken içerdik biz.
Adaya geldiniz mi diyor Defne.
Sen hatırlar mısın?
Ha, soruyor.
Almanya'dan getirirlerdi annem mesela.
Geldim geldim.
İstanbul'daki arkadaşın mı?
Şu anda da var canım.
Şimdi çok güzel oluyor.
Türkiye'de yoktu ki, Almanya'dan getiriyorlar.
Ha, geldim denize de girdim deseydin.
Var, şu anda da var.
Şu anda var.
Girdim girdim.
Bizim zamanımızda yoktu.
Anneanne seni soruyor. Ne yapıyorsun diyor.
Aa, beni mi soruyor? İyi deseydin. Anneannem iyi de.
Anneanne.
İyiymiş de anneannem.
YouTube çekiyorum.
YouTube çekiyor diyor. YouTube çekiyorum, evet.